Herkese merhabalar. Bugün yapay çiçek deposundan bir kargomuz geldi ve birlikte onu açacağız. Tabii ben önceden dayanamayıp açmıştım. O yüzden şimdi size çiçekleri göstereceğim. İnşallah çok ses gelmiyordur. <laughs> 4 yıl kadar önce bir organizasyon şirketimiz vardı ve o zaman da çiçeklerimizi buradan alıyorduk. Her biri güzel çiçekler oluyordu yine ve yine gelen çiçeklerden çok memnun kaldım. Böyle okaliptuslar var. Şöyle yakından da göstereyim. Sonra böyle dolu dolu bir demet gül. Bunu aldım ama henüz bunun çalışması belli değil. Bakalım ne olacak. Böyle bir yine çiçeği var. Bunun bazı kısımlarını ben nasıl kullanacağım dair bir düşündüm falan. O sırada biraz kopardım. Bu da yine hayli güzel böyle, yani sallanınca dökülmüyor. Yani bu tarz çiçeklerde en önemli detay oluyor. Çiçeklerim bu kadardı. Şimdi bunlarla ilgili çalışmama geçiyorum. Güzel bir kapı süsü bizi bekliyor. Hoşçakalın.